Herkese selamlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Umarım çok iyisinizdir görüşmeyeli hepiniz de. Beni sorarsanız iyiyim. Yine yoğun bir dönemden geçtiğim için video çekemedim arkadaşlar. Aslında kendi kendime söz vermiştim. 2 günde bir videolar çeksem mi kısa kısa diye ama son videomun altına işte harf kartlarını önceden bir kerelik önceden çektim diye, yani video esnasında çekmedim diye olumsuz yorum yapanlar olmuş arkadaşlar. Bu beni biraz üzdü açıkçası. Hani ben kendi kafama göre mi harf kartları seçiyorum diye düşündüler o kişiler, bilemiyorum. Durumu da açıklamıştım. Çünkü video çekerken hani sonuçta videolarım kesilebiliyor. İşte o sırada dışarıdan bir ses gelebiliyor. Telefon çalabiliyor. Bir şekilde hani editlemem gerekebiliyor arkadaşlar. Videoları bazen kesik kesik çekmek zorunda kalabiliyorum. Ya da işte hızlandırmak zorunda kalabiliyorum. O yüzden böyle bir şey yapmıştım. Onu da belirtmek istedim. Şimdi bugünkü videomuzun konusuna gelelim. Bugünkü videomuzun konusu aklındaki, kalbindeki kişi, şu anda aklından geçen o kişi sana neleri söyleyemiyor, söyleyemedikleri. Hani bazen açık söylemem gerekirse birisinden çok da fazla hoşlanmayız ama o kişinin kalbini de kırmak istemeyiz. Ya da gerçekten duygularımızın olduğu biri vardır. Bunu açıklamakta zorluk çekeriz. Duygularımızı içimizde saklarız. Yani bu kişi kimse, kime niyet ediyorsanız durumunuza göre kabul edebilirsiniz. Yüksek ihtimallere bakacağız. Onun ismine niyet edeceğiz. İlk kez kanalıma denk geldiyseniz videoma, aklınızdaki kişinin ismini içinizden 3 kez geçirmenizi isteyeceğim. Sessiz bir ortamda o kişinin ismini içinizden geçirin. C harfi, D, O, F harfi, R, yumuşak G, I harfi, Ş harfi, bir tane daha seçeceğim. Z harfi. Bu kişinin isminde veya soy isminde ne şekilde niyet ettiyseniz O, R, F, D, Z, Ş, yumuşak G, C, I harflerinden en az bir tanesi varsa uyumlanma ihtimaliniz oluyor. Tabii ki yorumuma göre siz bunu daha iyi anlayacaksınız. Uyumlandınız mı, uyumlanmadınız mı diye. Alacağınız bir mesajın olacağını düşünüyorum. Bir şekilde bu videoya denk geldiyseniz.
Direkt ismi de çıkmış olabilir. Bazen direkt isim çıkıyor. Çıkan vadeler de o kişiye uyuyor. Evrende hiçbir şeyin tesadüf olmadığını unutmayın arkadaşlar. İsim türetmemi istemeyen arkadaşlarım olmuş. Onu da kafama taktım sanırım. Yani bazen mesela aklıma bir isim geliyor o anda. Mesela şu anda Furkan ismi aklıma geldi. FR harfi çıkmış. Direkt o isim aklıma geldi ve Deniz ismi aklıma geldi. Başka türetmeyeceğim. O kişi gerçekten aklındaki kişinin ismi Furkan oluyor ya da Deniz oluyor ve durum ona uyuyor, vadeler ona uyuyor, yorum yapıyorlar. Bu yüzden yoksa hani tabii ki siz sevdiğiniz kişinin ismini, aklınızdaki kişinin ismini biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da açıklamasını yapmak istedim. Şimdi o kişi size neleri söyleyemiyor diye niyet ederek bir açılım oluşturacağım. En doğru enerjilere niyet ediyorum. İki tane birden geldi. Arkadaşlar açılım o kadar güzel çıktı ki umarım uyumlanırız sizlerle. Şimdi öncelikle bu kişi nasıl bir durumda, sizden neleri saklıyor, neleri size söyleyemiyor diye baktığım zaman çıkan enerji harika. Ek kartlardan birazdan yararlanacağız. Şimdi arkadaşlar bu kişi öncelikle aslında iyimser olmaya çalışsa da şu anda kendi kendini izole etmiş durumda. Bir şekilde bir eve, bir odaya kapanmış olabilir. Arkadaşlarıyla konuşmuyor, görüşmüyor olabilir. Bu kişi ex partnerse özellikle olumlu yorumlayabiliriz bu kartları. İlişkiyle ilgili bir dengesizlik, bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Bu yüzden bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Bu yüzden de iyileşmeye çalışıyor ama çok da mutlu bir durumda değil. Umutlu bir şekilde beklediği bir zaman diliminde olabilir. Etrafındaki insanlar ona destek oluyor olabilir ama o daha çok içine kapanmış gibi bir durumda. Bu kişi ex partnerse dediğim gibi acı çekiyor gibi görünüyor, sıkıntı yaşıyor, bunu düşünüyor gibi görünüyor. Bunu size söyleyemiyor olabilir, gurur yapıyor olabilir arkadaşlar. Ve bir süre yalnız kalmalıyım, düşünmeliyim de diyor olabilir. Bu kişi şu anda ilişkide olduğunuz kişi ise ve Onu merak ediyorsanız da biraz böyle içine kapanmak isteyip bunu size dile getiremiyor da olabilir. Hani iyimser olmaya çalışıp olamadığı bir zaman diliminde olabilir. Bunu size yansıtıyor olabilir arkadaşlar. Bu kişide ben direkt duygu ve sevgi durumlarını gördüm. Ve sizinle ilgili bir umudu var. Yani gelecekle alakalı düşünceleri var. Platonikse de yine aynı şekilde şöyle söyleyebilirim. Yani birisini beğeniyorsunuz, duygusu var mı? Bu kişinin bir ilişkisi yoksa özellikle hani bu şekilde yorumlayalım. Ondan bir öncelikle emin olun arkadaşlar. Sonradan üzülmenizi istemem ama size karşı niyet ettik zaten düşüncelerini söylemek isteyip söyleyemedikleri diye olumlu kartlar çıktı. Yani bir ilişkisi yeni bitmiş olabilir ya da açıkçası sıkıntı da yaşıyor olabilir bu konuda. Ona bir dikkatli bir şekilde bakmanız gerekiyor. Bununla ilgili bir sıkıntı çekiyor olabilir ama size bakış açısı da kesinlikle aslında umutlu, umut etmek istiyor. Ama şu anda doğru zamanın olmadığını da düşünüyor. Bir bekleme enerjisi içerisinde arkadaşlar. Hayatında bir şeyleri dengelemeye çalışıyor olabilir. Özellikle para konusunda bazı sıkıntıları olabilir. Ve bu kişi her kimse işte ex partner olabilir ya da platonik aşkınız olabilir, şu an ilişkide olduğunuz kişi olabilir. Size bunu ifade edemiyor olabilir. Sorumlulukla ilgili de bir sıkıntısı çıktı çünkü. Beklediği ve istediği gibi olmadığı bir durum olabilir arkadaşlar. Bunu bekliyorum diyor. Hani sorumluluk almak için mesela ilişkiniz vardır uzun süredir. Bunun sorumluluğu için beklemek zorunda hissediyor olabilir. Kameramı kapatıp tekrar açacağım arkadaşlar. Nedense ekran kapandı. Ne söylüyordum? Onu söyleyip tekrar kapatıp açacağım. Yani hani size söyleyemediği durumlar olabilir. Mesela bir üst level'a çıkma konusunda da sıkıntı yaşıyor olabilir. Hani parayla ilgili sorunları varsa, ilişkiniz varsa ve her şey yolundaysa, tek eksik buysa bundan kaynaklı olabilir arkadaşlar. Bir kameramı kapatıp açacağım. Evet arkadaşlar, kapatıp açtım. Sorun halloldu diye düşünüyorum. Şimdi nerede kalmıştım? Yani sizden sakladığı şeyler parayla ilgili olabilir. Sorumluluk korkusu olabilir bu kişide. Mesela platonik adım atamıyor. Özellikle erkek olan tarafsa karşı taraf kendini yeterli hissetmiyor olabilir. Ex partnerse zaten hani hem böyle bir sıkıntısı var hem sizi özleyip adım atamıyor olabilir arkadaşlar. Buradaki tüm enerjiler de aslında sıkıntı çektiğini, size karşı boş olmadığını gösteriyor. Hatta duygu kartı, istek kartı, umut kartı çıkmış. Bir konuda umutlu olmak istiyor, optimistik olmak istiyor ama başaramıyor gibi bir durumda. Bu yüzden beklemeyi seçiyor arkadaşlar. Ama bu kişinin size adım atması da an meselesi. Onun için de ek kartlar açacağız tabii ki. Şu anda beklemeyi seçiyor.
Şunları kaldıralım, ek kartlar açalım. Arkadaşlar öncelikle bu kişinin, yani tüm enerjilerde birbirini yansıttı. Şu sıralar bir şeyleri sizinle alakalı ve kendiyle alakalı sorguladığını söyleyebilirim. Kafası karışık bir konuda, huzurlu bir uyku uyumak istiyor ama işi yoğun, kafası yoğun, bir yandan özgür kalmak istiyor ama bir yandan da kafese kapanmış gibi. Bazen hani kendimizi evimize, odamıza kapatırız. Hem bu bize mutluluk vermez, hem içimizden bir şey yapmak gelmez ya da öyle olmak zorundayızdır. Mesela örneğin iş yoğunluğundan çıkamıyordur gibi. Bu da olabilir. Kendine güvendiği gerçekten bizim ilişkimiz yeniden başlayabilir ya da işte ben bir ilişkiye başlayabilirim ya da bu ilişkiyi bir üst level'a hani götürebiliriz dediği zaman gerçekten bunu kendi içinde söylüyor. En azından bu konuyla ilgili bir konuşma yapacak olabilirsiniz. Burada kayıplarına, engellerine odaklandığı bir durum da var. Aranızda bir mesafe, bir yol engeli varsa bunu gösteriyor olabilir ya da bir yola gidecek de olabilir bu kişi. Ama size söylediğim gibi evliyseniz ve sorun yaşıyorsanız da bu durumların çözülmesi yakın gibi görünüyor. Bu kişinin size bakış açısı direkt zaten bakın hayat ağacı, bağlılık, birleşme, doğuran kadın, yeni başlangıç, verimlilik, aynı zamanda evlilikten bahseder. Bunu imparatoriçe gibi düşünün. Yani özellikle karşı taraf <coughs> erkek olan tarafsa sizi bu şekilde görüyor. Dediğim gibi platonikse de aslında olabilir diye düşünüyor ama maddi açıdan kendisini iyi durumda hissetmiyor. Erkek arkadaşlarım için de bu geçerli olabilir. Yani karşı taraf kendisine bir konuda çok güvenmiyor. İlişkiye başlama konusunda olabilir. Daha çok kayıplarına, engellerine odaklanmış olabilir. Biraz zaman gerekiyor açıkçası. Bu kişiyle ilgili bir dileğiniz olabilir ve bu dileğin gerçekleşeceğini söylüyor kalkan kartı. Dileğinizin gerçekleşeceğini söylüyor. Biraz zaman olacak olabilir bunun için.
Ya da tarot kartlarından seçelim. Daha iyi olur. Daha net çıkar. Bu kişiyle bir gelişmenin olması ne zaman? Bakın evlilik kartı. Arkadaşlar video problemini çözdüm ama videoyu gerçekten güzel bir açılım çıktı. Asla kesmek istemiyorum. Size şurada özetleyeyim. Kart seçerken videomun kapasitesi dolacağı için sürekli durmuş. Böyle 15 saniyelik 10 saniyelik olmuş. Onu ayarlamaya çalışırım ben. Çıkan kartlar bu kartlarda arkadaşlar, zaman için baktığımız zaman. Bu direkt evlilik, birleşme, mutluluk kartıdır. Size bakış açısı bu yönde demiştim zaten. Özellikle su grubundan kadın olan taraf siz olabilirsiniz ya da o olabilir. Balık, yengeç, akrep etkili olabilirsiniz ya da o olabilir. Kadın olan taraf karşı tarafsa. Bu kişinin size duyguları var ve sizin de ona karşı hisleriniz var gibi görünüyor. Ve size gerçekten beklemediğiniz şekilde bir teklifle gelecek olabilir. İkili bir vade kararsızlığın ardından. Umarım bu konuda bana güvenirsiniz arkadaşlar. Video 10 saniye, 15 saniye devam edip durmuş çünkü. Kapatıp baktım. Bu kısmı bakalım nasıl halledeceğim. Olmadı ekrana yazı yazarım, editlerim diye düşünüyorum. Bir de sizin hayatınızla ilgili kartlar bize bir şey söylesin, bir tavsiye versin. Şimdi şöyle direkt şunu seçmek içimden geldi. Başardın bile diyor arkadaşlar. İstediğin şeyi başaracaksın hayatınla ilgili. Şu anda bilmen gereken ne? Bu kısmı İngilizce okuyup size Türkçesini açıklayayım. Evet sevgili arkadaşlarım, bu kartın ne söylediğini size açıklayacağım şimdi. Diyor ki yaşasın. Başarı çok yakında, hatta başardın bile diyor arkadaşlar. Başarı burada ya da hemen köşede. Yani kısa bir zaman içerisinde beklediğiniz şey neyse, bu kişiyle ilgili olabilir, hayatınızla ilgili olabilir. Melek mesajı gibi düşünün. Zaferinizi kutlayacaksınız diyor. Yani şimdiden kendinizi tebrik edin ve zaferinizin tadını çıkarın diyor. Belirli döngülerden geçtiniz ama son döngüye geldiniz diyor arkadaşlar. Kutlayacaksınız bu durumu, yeniden başlayacaksınız. Bu bir ilişki ise ex partnere niyet ettiyseniz onunla da ilgili yeni bir başlangıç yaşayacağınızı gösteriyor olabilir bu kart. Daha önceden de zor durumların üstesinden geldin, şimdi de geleceksin ama bu yeni bir başlangıçla olacak diyor. Ben kimlerle uyumlandık gerçekten yorumlarda merakla bekliyor olacağım arkadaşlar. Bugünkü video böyle biraz Kesik kesik oldu. Umarım kusura bakmazsınız. Bir sonrakinde çok daha dikkatli olacağım. Gerekirse tüm verileri silip yeniden video çekeceğim arkadaşlar. Silmek istemedim. Bunu da bu videoda bu şekilde olmalıymış demek ki, böyle olması gerekiyormuş. Şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. İkili bir vade içerisinde bu kişiden bir mesaj alabilirsiniz. Beklemediğiniz hatta bir ilişki fırsatınız ya da bir üst level'a geçme fırsatınız ya da bununla ilgili bir konuşma fırsatınız olacak olabilir. Ex partnerse dönecek olabilir. Umarım uyumlanmışızdır. Yeniden görüşene kadar şimdi kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.